Bombası, resmi teklif yapıldı. Beşiktaş'ta transfer çalışmaları devam ediyor. Siyah beyazlar kadrosundaki birçok mevkiye takviye isterken altı numara bölgesi için gündeme Ndidi geldi. Kartal Leicester City'ye Nijeryalı futbolcu için yedi milyon euroluk teklif sundu. UEFA Avrupa Ligi'nde Shakhtar Donetsk karşısında hüsrana uğrayan Beşiktaş'ta gözler transferde. Jurasek, Abraham ve Orkun gibi yıldızları kadroya katan siyah beyazlar bu transferin ardından sessizliğe büründü. Avrupa Ligi'nden elendikten sonra yoluna Konferans Ligi'nde devam edecek olan Beşiktaş'ta transfer çalışmaları hız kazandı. Sağ bek ve sol kanat arayışında olan Kartal önceliği altı numaraya verdi. Beşiktaş'ın bu bölge için düşündüğü isim ortaya çıktı. Siyah beyazlar Leicester City'den Wilfred Ndidi'yi gündeme aldı. Adı uzun zaman Fenerbahçe ile anılan yıldız futbolcu için İngiliz ekibine resmi teklif sunuldu. Beşiktaş Leicester City'ye Ndidi için yedi milyon euroluk bir teklif yaparken bu rakamın da üç yıla bölünmesini istendi. İngiliz ekibi